Bu video harika. Bunu kesin ben de yapabilirim. Yok artık, nasıl da düştü. Çok aptalca. Thomas, bu içeceği nereden aldın? Bu mu? Endişelenme, sebze suyu, asitli içecek değil. Ha, tamam. O zaman sorun yok. Vay canına, gözü sürekli üzerimde. Neyse ki bu içecek saklama numarasını önceden planlamıştım. Bütün bitkileri güzelce sulamalıyım. Su demişken biraz ağzım kurudu. Ha, bir yudum alsam bir şey demez. Ah, olmaz. Anne dur. Olamaz. Beni yakaladı. Vay canına, bu sebze suyu çok lezzetli. Neden bu kadar sevdiğin anlaşıldı. Aa, içeceğimi aldı. Neyse ki yedeği var. Bak, yerden kalktı. <laughs> Bu karikatürler aşırı komik. Aa, birileri bakıyor mu? Ah, biraz çikolata yeme zamanı. Babacığım neredesin? Tüh, çocuklar geliyor. Bu resmi odama asmama yardımcı olur musun? Lütfen, çok uzun sürmez. Pekala, bana çekiç ve çiviyi ver. Yaşasın. Teşekkürler. Ah meyve, biraz yiyeyim. Ne? Aa, çikolata saklıyormuş. Görünüşe göre zulası benim oldu. <laughs> Tamam, burası oldu. Ah, olamaz, geliyor. Tamamdır Tina, resmi astım. Çok teşekkür ederim. Sen harika bir babasın. Bazen garip davranıyor. Pekala. Tekrar rahatlayabilirim. Etrafta birilerinin olup olmadığını kontrol edeyim. Çikolatalarım gitmiş. Tina.
Selam, gel yanıma otur. Hey, beni ziyarete geldiğin için teşekkür ederim. Bana içecek bir şeyler getirir misin? Şu nasıl? Akvaryum suyu içmek istemiyorum. Sadece bana güven ve bir dene. Bak, bize pipet bile getirdim. İzle, sana göstereceğim.
Bu çok güzel. Gerçekten korkaklık yapma. Oh, hayır, ben almayayım. Bak ne diyeceğim. Ön masadaki doktor uyuyakalana kadar bekledim. Meydan boşalınca atak yaptım. Gizlenme konusunda ne kadar iyi olduğumu bilirsin. Cidden eğer gizlice bir şeyler yapmak bir spor olsaydı altın madalyayı kazanırdım. Uyuyordu. Doğal olarak fanusunu aldığımı fark etmedi. Gergin anlar yaşadığımı inkar edemem. Ama fanus artık benimdi. Masadan aldım. İçindekileri çıkarıp masaya koydum. Sonra sadece gizlice odaya dönmek kaldı. Sana gizlenme konusunda ne kadar iyi olduğumu söylemiştim. Bu en zor kısmıydı. Diğer her şey kolaydı. Buraya döndüğümde dolapta sakladığım içeceği aldım. Sprite saklamıştım çünkü en sevdiğim o. Aynı zamanda su gibi görünüyor. Tüm şişeyi fanusa boşalttım. Sonra sıra eğlenceli kısma geldi. Yani süslemeye. Vay canına, bunların hepsini benim için mi yaptın? Tabii ki ama aynı zamanda Sprite'ı seninle içeceğim için yaptım. Hey, dur bakalım. Kucağında neler var öyle? Bu noktadan sonrasına yiyecek ve içecek sokmak yasak. Ama arkadaşım atıştırmayı özledi. Tabelaları oku. İnsanlar her zaman kuralları çiğnemeye çalışıyor. Tüm bu atıştırmalıkları ne yapacağım? Buldum. İçeri gizlice sokabilirim. Haha, atıştırmalıklar trench coat'u. Klasik bir yanıltma. Tamam, şimdi sadece normal davranıp odaya girmem gerekiyor. Affedersiniz. Merhaba, arkadaşımı ziyaret etmeye geldim. Pekala, içeri girebilirsiniz. Yanınızda yiyecek yoksa tabii. Oh, olamaz. Şeker düştü. Hah, abur cuburlar. Size güvenilmeyeceğini biliyordum. Ceket çok şüpheli duruyordu zaten. Dışarı lütfen. Kuralları biliyorsunuz. Yemin ederim her gün bu insanlarla uğraşıyorum. Parmak uçlarımda olabildiğince sessiz yürüyeyim. Başka koruma göremiyorum. Doktor da görev başında uyuyakalmış. Pekala, meydan boş gibi görünüyor. Ah, bu da ne? Kapıda alarm Hah, ne? Neler oluyor? Alarm neden çalıştı? Doktor olunca bu kadar evrak işiyle uğraşacağımı bana kimse söylememişti. Merhaba, arkadaşımı ziyarete geldim. Vay canına. Göğüsleriniz bayağı büyükmüş. İçeri girin. Çok teşekkür ederim. Oh, bana bakın. Her neyse. Ah, sonunda içeri girebildim. Hey, nasılsın? Seni çok özledim. Vay canına, neler oldu sana? Kilo mu aldın? Bekle, şunlara bak. Sütyenimi şekerle doldurdum. İnanamıyorum, yok artık. Versene. Tamam, al bakalım. Ve endişelenme, bunları çıkardığım yerde daha çok var. Hatta cips bile getirdim. Harikasın canım, çok abur cubur çekiyordu. Teşekkür ederim. Ne demek, şimdi gitmem gerekiyor ama sonra tekrar geleceğim. Yiyecekler için tekrar teşekkür ederim. Hem geç kaldınız hem de yasak olmasına rağmen sınıfa bir içecekle geldiniz hanımefendi. Öf ya, bunu daha yeni almıştım. Affedersiniz öğretmenim, geç kaldım. Koridorlar bazen çok kafa karıştırıcı oluyor. Tamam, geç hadi bakalım. Öf ya, boğazım kurudu. Portakal suyu iyi giderdi şimdi. Bir yudum içebileceğim bir şeyler var mı? Hey Lily, neden salyaların akmaya başladı bir anda? Merhaba, evde kimse var mı? Bazen bir şeyi öyle çok istersin ki baktığın her yerde onu görürsün. Ama şu an olan bu değil. Çünkü Kevin sınıfa içecek sokmayı başarmış. Bu tüyo için plastik bir telefon kabı edin. Kabı plastik poşetin üzerine koy ve bir işaret kalemiyle kabın etrafından çiz. Bunu yaptıktan sonra telefon kabını kenara koy ve bir makasla çizdiğin şeyin etrafından kes. Şimdi elinde bunun gibi iki parça olmalı. Sonra biraz mumlu kağıt al ve parçaların denk geldiği yerlerin arasına koyduktan sonra ütüyle plastiği yapıştır. Bunu plastiğin dört tarafının üçü için yap. Artık plastik bir kesen olmuş olsa gerek. Şimdi meyve suyunun kapağını çıkar ve alt kısmına yapıştırıcı sür. Kurumadan önce plastik kesenin ağzına geçir ki burayı kapasın. Sonra en sevdiğin içeceği al ve kesenin içine uygun bir şekilde doldur. Kapağı tekrar kapamayı unutma. En son olarak telefon kabının dış kısmından sıcak silikonla bir kez daha geç. Şimdi keseyi bu sıcak silikona tuttur.
Kuruduktan sonra kabı telefonuna tak ve içeceğini gizlice içmenin tadını çıkar. Bir yudum ister misin Lili? Aa, çok sağ ol, öleceğim sandım. Öğretmenin yanından geçerken de merak etme, bir şey olmayacak. Gerçekten de şahane bir yöntem. Tamam. Hadi ders çalışmaya başlayalım artık. Tüm malzemeleri şuraya getireyim de. Hayır ya, pembe boyam kalmamış. Ama daha yeni aldığıma eminim. En azından hala sarım var. Ve bu da bitti. Ama ne güzel. Hadi hadi, o kadar da kötü değil durum. Biraz tatlı iyi gelir mi, ne dersin? Neden olmasın? Wow, şu yaptığına bir bakın ya. Havadan skettas yağıyor. Wow, işte bunu beklemiyordum. Hey, bardaktaki suyuma da bak. Şeker yüzünden misket limonu rengine döndü. <laughs> Mükemmel. Sanki radyoaktif gibi duruyorlar, öyle değil mi? Bir tanecik şeker bunu yapabildiyse diğer şekerlerle neler yapabileceğimizi düşünsenize. Bunun gibi boş bir tepsiniz varsa kendi şeker renkleri paletinizi yapmayı deneyebilirsiniz. Şekerleri ekleyin ve üstlerine biraz su serpiştirin. Resmen bir sulu boya resim gibi duruyor. Kim en sevdiği şeker yanındayken gidip de boya alışverişi yapmak istesin ki? Wow, bu kızlar gerçekten yanlışlıkla şahane bir şey keşfettiler. Ah, bu sonuncusu cidden tam çerçevelik.